Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet, fıkıh dersindeyiz. Kadınların hallerinden falan biraz bahsetmiştik. Orada Şafii mezhebinde birkaç mevzu değişik. Onları anlatacağız. Bizim Hanefi mezhebine göre insanın ön ve arkasından çıkan sıvı maddelerin hepsi veyahut da katı maddelerin hepsi abdesti bozar ve necistir. Şafii mezhebinde ise diyor ki her şey aynı şekilde necistir ön ve arkadan çıkan sıvı ve katı maddeler. Ancak meni hariç, döl yani şimdi diye tabir edilen. Bu necis değildir Şafii mezhebinde. Bu Şafii mezhebinde <laughs> yani İmam-ı Şafii'nin görüşlerinden belki en hoşuma giden de budur yani. Çünkü neden? İki türlü tabii buna bakmak lazım. İnsanın ana maddesi odur. Necisten bize göre, <laughs> Hanefi'ye göre necis yani o. Necisten yaratılmış olacağız o vakit. Tabii Hanefi mezhebinin o görüşüne göre insan daha mütevazi olmaya belki itebilir insanı. Bak bundan yaratıldın, yani böbürlenme hiç tarzında. Ama necis olmasa da bu tevazuyu yakalayabiliriz. Necis olmasa da neticede sümük gibi bir sudur yani o diye düşünülebilir. Ama insanın kerametine belki bu görüş gerçekten daha hoş gibi geliyor kalbime yani. Evet. Ondan sonra işte Şafii mezhebinde kan gibi şeyler şeyi bozmuyor, abdesti bozmuyor. Bir de ne demiştik orada? Bütün idrarlar, pislikler falan bunları temizlemek yine farzdır onlarda da. Ancak yemek yemeyen sabinin idrarı necis olmuyor. Üzerine böyle su serpmekle temizlenir o. Ondan sonracığıma bizim şimdi birazdan okuyacağız. Hanefi mezhebinde mafu olan necis var. Şafii mezhebinde böyle bir şey yok. Üzerine çok yani böyle çok ufak bir şey olursa ancak affedilebiliyor. Onun haricinde kan lekesini falan filan tamamen üzerinden gidermen gerekiyor. O şekilde namaz kılman doğru olmaz. Ve bir kaba düştüğü zaman da yine o şekilde necis yapar. Hayvanların da hepsi temizdir diyor ancak köpek ve domuz hariç ve de bunların salyası falan üzerine bulaştığı zaman ne yapacaksın? Onu 7 kere yıkaman gerekiyor. Birincisinde toprakla yıkacaksın. Ölülerin hepsi de necistir ancak balık, çekirge ve insan hariç diyor. Öldükten sonra diğer hayvanların hepsi necis olur. Evet. Orayı tekrarlıyorum. Köpek üzerinize değdi ıslak bir şekilde Şafii mezhebinde olan kişiler.
Islak bir şekilde değdi. Geçen hafta da anlatmıştım, yine söyleyeyim. Bizim de bir köpeğimiz vardı. Ağzına sokuyordum ben böyle elimi. Köpek tabi sadık hayvan, sahibini ısırmıyor. Biz de samimiyetimizi göstermek için millete <laughs> ağzına sokuyorduk elimizi. Sonra işte Şafii mezhebinin medresede bu görüşünü öğrendikten sonra çamurla yıkandık Şafilere namaz kıldırdığımız için. Nasıl oluyor o? Çamuru böyle şey yapıyorsun, sulandırıyorsun bütün bedenine. Tabii benim gibi yaptıysan <laughs> yıkıyorsun. Gerçi bütün beden değil, köpeğe değdirdiğin yerde biz her yerimize değmiştir yani. O <clears throat> veyahut da üzerine geldi necis. Köpek mesela yağmurlu bir günde geldi üstüne atladı. Ne yapacaksın o elbiseleri? Bir kere toprakla güzel bir şekilde yıkıyorsun. Ondan sonra 6 kere de üzerinden suyla yıkadığın zaman o necaset temiz olmuş oluyor. Diğer necislerde ise bir kere yıkamak farzdır. 3 kere yıkamak da efzaldir. Evet. Ondan sonra kadınların halleri demiştik. Hanefi mezhebinden farklı olarak diyor ki burada, bizim Hanefi mezhebinde hayzın en az müddeti 3 gündür diye söylemiştik. Burada ise hayzın en az müddeti 1 gün 1 gecedir diyor. Hanefi mezhebinden farklı. Hanefi mezhebinde hayzın en çoğu 10 gündür diye söylüyor. Ve Şafii mezhebinde 15 gün diye burada söylemiş. Ama galibi olarak 6 veyahut da 7 gündür diye belirtmiş. Nifas ise, nifas doğumdan sonra gelen kan idi kadınlardan. Bu en kısası bir an sürer. En uzunu burada 60 gün diye bize söylüyor. Hanefi mezhebinde 40 gündür en uzunu. Burada da galibi 40 gün olarak almış. İki hayzın arasındaki temizlik müddeti en az 15 gün. Hanefiler, Şafiler bu konuda aynı. Çoğu için bir sınır yok. Hayız görecek kadının en alt yaşı 9. Hanefi mezhebinde de böyle. Ondan sonra hamileliğin en altı hamilelik müddeti 6 ay diye vermiş. En çoğu 4 sene olabilir diye İmam-ı Şafii'nin görüşü var. Galibi 9 aydır. Evet. Diğer konular zaten Hanefi mezhebinde bir farkı yok. Farklı olan şeyler vardı. Onları söyleyelim dedik orada. Bir işte özellikle söyleyelim. Meni Şafii mezhebinde necis değil. Ondan sonra işte bu köpek ve domuz üzerine değdiğin zaman yıkanma şekli farklı. Toprakla bir kere, 6 kere de suyla yıkaman gerekiyor. O meseleler bilinsin. Bir de kadınlar işte hayzın en az müddeti bir gün bir gece onlarda. Şey ise En çoğu ise 15 gün. Evet, geldik yine kendi mezhebimizden necisler ve temizlik. Bizim Hanefi mezhebinde Şafiler gibi değil. Bizde ağır ve hafif necis olmak üzere necisler ikiye ayrılıyor. Ağır necis dediğimiz zaman ne anlayacağız ondan? Ağır necis dediği zaman bu sayacağımız necislerin bizim bedenimizde el ayası, dirhem miktarı derler. El ayasından fazla olursa eğer namazımızı engeller. O elbiseyle namaz kılmamız doğru olmaz. Mümkün ise temiz bir elbise giymemiz lazım. Ama şunu da söyleyelim burada. Mümkün değilse yine namazını kıl o elbiseyle. Mümkün değilse çıplak namaz kılmaktansa necis elbiseyle namaz kılmak daha iyidir. Ama yani böyle namaz kılmamak diye bir şey yok yani. Yani hocaları bile bilmeyen hocaları bile var bunları. Yani üzerin necisse namaz kılmaz mısın? Öyle bir şey yok. Namazı kılacaksın. Çıplak bile olsan namaz kılacaksın. Üzerinde temiz elbise bulamazsan bile namazını kılacaksın. Namazı atmak yok. Ama imkan bulduğun halde temiz elbise giymek imkan bulduğun halde giymeyip necis de kılarsan o zaman o namazın olmaz yani. Tekrar kılman gerekir. Nedir bu ağır necisler? Mesela içki gibi, kan, akan kan gibi. Akan kanı da tekrar söyleyeyim bak. Akan kan diyor özellikle söylüyor. Fışkıran kan diye söyler. Fıkıh kitaplarında bu elimizi kestiğimiz zaman oradan dışarıya çıkan kan. Veya da hayvanı kestiğimiz zaman o fışkıran kandır. Ama yaranın içinde kan var, dışarıya akmıyor, o necis değildir. Üzerimize sürülse de necis yapmaz. Aynı şekilde hayvanın içini kesiyorsun, içinde kanlar çıkıyor. Onlar da necis değildir. Hanefi mezhebine göre konuşuyoruz. Ondan sonra ölü eti, eti yenmeyen hayvanın idrarı, köpeğin salyası, ondan sonra yırtıcı hayvanların salyası artı, tavuk artı ve işte insanın bedeninden çıkmasıyla abdest bozulan o sıvılar, idrar, irin, kan, bunlar da yine ağır necistir. Hafif necis var bir de. Hafif necis niye bunu söylüyoruz? Hafif necis de bedenin 1/4'ü kadar olursa, 1/4'ünden fazla olursa o zaman namaza engel oluyor. Neymiş bu hafif necisler? Mesela atın idrarı gibi diyor. Eti yenen hayvanların idrarı, eti yenmeyen kuşların artığı. Bunlar da hafif necis oluyor. Bizi nerede? Bizim işte köylülerimizi ilgilendirir bunlara. Ağıra giriyor falan filan. O elbiselerle namaz kılınabilir mi? Bedenin 1/4'ünü fazlasına değdiyse o işte hayvanın pisliği şusu busu, o zaman o elbiseyle namaz kılınmaz. Değmediyse o kadar namaz kılabiliyorsun. Evet. Necisleri öğrendik. Bu necislerle ilgili elbiselere bulaşması falan filan meseleleri var. Onları da bir dahaki dersimizde işleyelim inşallah. Lillahi Teala Fatiha.